Sizce de Kopenhag maçında Okan Hoca'nın hiç hatası ya da hataları yok mu demiş. E, bunu ikimize de sormuş abi. Öncelikle sen başta istersen düşünceni alayım, sonrasında ben de bir iki cümle edeceğim.
Bence elbette ki var. Yani Galatasaray'ın ben pozisyon bulamadığı bir maç gördüm. Son on dakikayı dışarıda bırakırsak Kopenhag'ın istediği gibi oynadığı, son on dakikayı da yani sadece doldur boşaltlara döndüğü, böyle garip bir bu kadar orta yaptık gol olmadı mantığıyla giden bir iş var. Kopenhag zaten sizi ortaya zorladı aslında. Yani siz o tuzağa düştünüz. Orta yaptınız, hepsi geri döndü. E, Icardi topla buluşamadı. Kopenhag'ın o sıkışmış göbek hattında adım atamadınız. İkinci forveti oraya sokamadınız ki bu zaten zor. Yani bütün elinizdeki forvetleri, hücumcuları sahaya koymak sadece gol bulmaya yetmiyor. Bu bir sorun bence. Maçın genelinde bir B planı, C planı ben göremedim. E, Kopenhag'dan golü yedikten sonra da o baskıyı kırmanız için sizde bazı isimlerin devreye girmesi lazım. Burada Okan Buruk yüzde ellisini Okan Buruk'a keserim ama yüzde ellisini de oyunculara keserim. Yani Tete, Ziye, Zaha, buralarda Mertens, Kerem bireysel yeteneklerinizle bu tip maçlarda gol bulmazsanız e, o zaman da tur e, direkt Danimarka kulübüne gidiyor.
Evet, yani maçtan önce de bu arada hani tansiyonun yükseltilmesi hem teknik adamların yaptığı açıklamalar vesaire. O da tabii birazcık e, belki maçın gidişatını diyeyim değiştirmiş olabilir. Maçın havasını değiştirmiş olabilir. E, onun dışında maça hemen döneceğim, bir cümle daha edeceğim ama Sergio Oliveira ile alakalı şöyle bir gelişme olmuş. Şimdi biz yayına girdikten sonra Galatasaray hesabı sağlık raporu paylaşımı yapıyor biliyorsunuz sakat oyuncularla alakalı. Şöyle hemen açıklamayı okuyayım. Antrenman önce, öncesi e, tesisteki fitness merkezinde bireysel kuvvet çalışması sırasında göğüs kasında kopuk oluşan futbolcumuz Sergio Oliveira'nın tedavisine başlanmıştır açıklaması mevcut. Yani Oliveira da hani bilmiyorum abi tabii göğüs kasında kopuk ne kadar süreli bir sakatlığı e, gösterir ama bir süre Sergio Oliveira olmayacak gibi gözüküyor.
Gerçekten bildiğim bir sakatlık türü de değil. Yani hani yanlış bir yönlendirme yapmayalım. Biraz araştırıp ondan sonra e, o işe bakarız. Göğüs kasındaki kopuklukta yani gerçekten bir şey diyemedim. Hani e, bu hafta sonu maç yok. Belki Karagümrük karşılaşmasına kadar iyileşme şansı olur. E, yani orada Galatasaray'ın zaten eksiği vardı. Eğer birkaç maç kaçıracaksa e, daha büyük bir sıkıntı yaratır elbette ki.
Evet, bunu da bu şekilde hemen aktarmış olalım. E, son böyle Kopenhag maçıyla bir cümle ben de söyleyeyim abi. Aslında senin söylediğine paralel e, rakip ortaya zorladı ve siz de orta yaparak maçı tamamladınız. Hani genelde şu, şu maçları çok izleriz ya, böyle kuzey takımlarına karşı bizim takımlarımız çok baskılı oynar ama o golü atamaz. Yani Galatasaray'da o baskıyı bile çok net belki de e, zaman zaman göremedik. Maçın çok e, ufak böyle sekanslarında sadece görebildik. E, bu birincisi. Bir de tabii Yani bazen hani bazı alışkanlıklardan da vazgeçmek gerekebilir. Belki bazı isimleri farklı yerlerde oynatmak gerekebilir. Belki işte Kerem Aktürkoğlu o gün o bölgede çok iyi değilse onun yerini değiştirip işte Ziyech'i biraz daha merkeze yaklaştırabiliriz. Hani farklı varyasyonları da hocanın böyle sıkışan maçlarda değerlendirmesi gerektiğini düşünüyorum. Ya bir de e, bunu geçen programlarda da konuşmuştuk abi. Yani Icardi'nin e, hani performansı bu şekilde düşükken her maç böyle doksan beş dakika, doksan sekiz dakika, yüz dakika sahada kalması sürekli biraz bence hem Icardi'ye zarar veriyor hem de e, Galatasaray'a zarar veriyor diyebilirim. E, çok kısa şimdi izleyicimiz yazmış, yazmış iki üç haftada iyileşiyormuş göğüs kası yırtılmaları demiş. Onu da böyle söylemiş olalım.
Ee, Icardi konusunda ben sana şöyle katılmıyorum. O bölgeyi dolduracak başka adam yok elinizde. Ha, şunu yapabilirsin. Zaha'yı tek forvete koyabilirsin. Ama o maç Kopenhag maçı değil. Yani çünkü mesela Mertens'i de tek forvet oynattığın olur. Ama Kopenhag gibi kalıplı, fizikli ve seni resmen ezen bir takıma karşı bunu yapamazsın. Ha bak şunu deneyebilirsin. Abdülkerim'i gönderirsin ileri. Madem orta yapıyorsun, Savaş kardeşim karıştır ortalığı dersin. Davinson'u yollarsın. Torreira'yı stopere çekersin. Son beş dakika doldur boşaltta. Böyle varyasyonlar yaparsın belki. Bunları zaman zaman tıkanan maçlarda teknik adamlar yapar. E, nasıl iki sıfır ile bir sıfır arasında bir fark yok. Ama e, böyle atraksiyonlar da görmedik. Yani Galatasaray neredeyse Kopenhag'da hani e, o galibi, galibiyeti yetirmeyi bırak, gol, gol bulup beraberliği sağlayacak pozisyonu bile bulmadı. Biraz da diğer maçın skoruyla aslında Avrupa'da devam ettiğini de unutmayalım. İki tane müthiş Bayern maçı unutulmasın. Manchester deplasmanında alınan galibiyet unutulmasın. Ama Şampiyonlar Ligi'nde hem sahanızda özellikle de yani grubun en son takımı ya da üçüncü takım olarak gördüğünüzde puan kaybediyorsanız, e gidip deplasmanda da yeniliyorsanız bu gruptan çıkma şansınız kalmıyor.
Evet, özellikle abi rakibiniz de Bayern Münih'ten puan almışken e, bu tabii biraz daha zorlaşıyor. Şimdi Emre Alemdar demiş ki Tete sekiz numara denenmeli atletik adam diye böyle yorumunu yapmış. Şimdi burada şöyle bir problem var aslında, az önce hani Kerem Aktürkoğlu örneğini de bundan dolayı vermiştim. Galatasaray sürekli abi dört iki üç bir oynuyor. Yani bu çok net, işte iki orta saha Kaan Torreira, ön taraftaki üçlü orta sahadan tamamen bağımsız üç tane hücum oyuncusu Kerem, işte Ziyech veya Tete ve Zaha gibi isimler oynuyor. Yani burada üçlü orta sahada ben de Tete'nin belki sekiz numara olarak denenebileceğini düşünebilirim. Bir üçlü orta saha olsa gerçek anlamda. Ama Galatasaray'ın maalesef orta sahası ikili olduğu için hani bu şekilde Tete'yi de işte Torreira'nın yanına koyup bu kadar hücumcu bir takım yapmak çok olası gelmiyor. Kopenhag maçıyla alakalı hani ilk söylediğim cümlede belki farklı formasyonlar denenebilir derken aslında bunu söylemek istiyordum. Madem biz sezon başından bu yana hep Torreira'nın yanına bir altı numara istiyorsak, e, Kaan Ayhan'ı da bu rolde kullanıyorsak Kaan'ı tek altı olarak oynatıp Torreira ve yanına bir sekiz daha koyup belki biraz daha e, oyun anlamında daha oturaklı bir takım oluşabilir diye düşünüyorum ben. Ama hoca bunu denemiyor. Denemiyorsa da tabii hani bir bildiği vardır diyeceğim.
Şimdi tabii bu varyasyonları konuşuruz ama Tete'yi özellikle Avrupa maçlarında orada kullandığın zaman yani ezer geçerler. Tete zaten bana hücum hattında bile güven vermeyen bir oyuncu performansıyla. Hele ki geride savunmaya yardım etmen lazım. Beklerin çıkıyor, boya gidiyor, sol taraf gidiyor. Yani oraları biraz koşacak, kapatacak adam lazım. Hem de orta sahada savaşırken. O yüzden Tete he, Süper Lig'de deneyebilirsin. Belki Avrupa Ligi'nde maç içinde biraz önce saydığımız aksiyon almada deneyebilirsin. Ama e, yani öyle net bir sekiz numara olarak kullanmak. Çünkü şunu unutmayalım. Ziyech var. Forvet arkası Kerem ya da Mertens kullandın. E, solda Zahan var. En uçta Icardi var. Zaten bu dörtlü neredeyse hiç geri gelmiyor. Yani bırak geri gelmiyor. Orta sahaya bile çok az pres katkısı yapıyor. Bunlar olduğu zaman bir de oraya Tete'yi de oraya e, monte edersen artık kimse kalmayacak. Biraz yol geçen anına döner orta saha. Hem maç içinde denenir, belli dakika bölümlerinde denenir. Ona katılırım.
Evet, ya bu konuda benim aslında şöyle bir düşüncem var. Biraz hani onu da söylemeye çalıştım az önce Tete sekiz numara aslında oynayabilir derken. Şimdi Galatasaray'ın iki bekine bakarsak işte Angelino zaten hücumcu bir oyuncu. Sacha Boey da özellikle Kopenhag maçında ben zorlandığını gördüm. Ön taraftan dönüşlerde biraz zorlandı çünkü önündeki oyuncu da çok fazla ona desteğe gelmedi. Yani burada e, işte üçlü orta saha oynatıp Kaan Ayhan'ı biraz daha dengeli bir şekilde stoperlerin arasına çekip beklere biraz özgürlük tanınabilir. Ya bu şekilde orta sahada da belki işte Kaan Torreira, Tete veya bir sekiz numara, orijin bir sekiz numara oynatılabilir diye düşünüyorum. Ama az önce de söylediğim gibi hocanın bir A planı var. dört iki üç birli bir A planı ve hoca bundan vazgeçmiyor. Abi eklemek istediğin farklı detaylar varsa alabilirim. Yoksa yavaş yavaş yayını sonlandırabiliriz.
Yok söylemek istediğim şey. Teşekkür ediyorum bizi izlediğiniz ve dinlediğiniz için.
Evet, ben de çok teşekkür ediyorum abi değerli yorumların için. İzleyicilere de teşekkür ediyorum. Onlar da yayının başından sonuna kadar izleyerek bize destek oldular. Futbol Plus'ta yayınlar devam edecek. Kanala abone olarak da önümüzdeki tüm yayınlardan haberdar olabilirler diyelim. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.